Bu video Mayıs 11 2023'ten sonra Meksika sınırından gelenler için. Gerçekten hayatınızı etkileyecek bilgiler paylaşacağım. Biliyorsunuz Biden yönetimi Mayıs 11 2023'ten sonra Meksika sınırından CBP One adı verilen bir uygulamadan randevu alınarak gelinmesi konusunda bir düzenleme getirdi. Ve dedi ki siz eğer CBP One uygulaması üzerinden randevu alarak gelmediyseniz, inanılmaz güçlü bir iltica sebebiniz dahi olsa randevu almadan geçtiğiniz için eğer bazı istisnalara tabi değilseniz yasal olarak iltica kabulü alamayacaksınız. Şimdi bu pozisyonda olanlar ne yapabilir onu anlatacağım. Bazı istisnalara tabi değilseniz dedim. Eğer bu istisnalardan birini yaşadıysanız iltica kabulü alma ihtimaliniz var demektir. Bu istisnalar nelerdir? 1. Randevuyu bekleyemeyecek kadar ciddi sağlık sorununuz varsa. 2. Hayati tehlikeniz varsa. 3. İnsan kaçakçılığı mağduruysanız. 4. CBP One uygulamasını kullanmaya çalıştıysanız ve uygulamada hata varsa veya uygulamayla ilgili dil problemi yaşadıysanız veya kullanmayı başaramadıysanız iltica başvurunuzdan kabul alma ihtimaliniz olabilir demektir. Mesela biz bazı müvekkillerimizin ciddi hayati tehlike yaşadığını kanıtlayarak ve bazı müvekkillerimiz de ciddi sağlık sorunlarını kanıtlayarak bu istisna altında iltica kabulü almasına yardımcı olduk. Daha fazla bilgi almak isterseniz ofisimizle iletişime geçebilirsiniz.